Pön Savaşları, Roma Cumhuriyeti ile Kartaca İmparatorluğu arasında Milattan önce iki yüz altmış dört ile Milattan önce yüz kırk altı yılları arasında gerçekleşen üç büyük savaş serisidir. Bu savaşlar Akdeniz'in kontrolü için verilmiş ve antik dünyanın dengelerini değiştiren savaşlar olarak tarihe geçmiştir. Birinci Pön Savaşı Milattan önce iki yüz altmış bir iki yüz kırk bir arasında gerçekleşmiştir. Roma ile Kartaca arasında geçen uzun ve zorlu bir mücadeleydi. Sicilya adası üzerindeki kontrol mücadelesi olarak başlayan bu savaş, iki dev gücün deniz ve kara stratejilerinin çarpıştığı bir arenaya dönüştü. Birinci Pön Savaşı, Roma ile Kartaca arasındaki çatışmanın başlangıcını temsil eder. Milattan önce iki yüz altmış dört yılında patlak veren savaşın ana sebebi, Sicilya adası üzerindeki güç mücadelesiydi. Sicilya, stratejik konumu ve zengin kaynaklarıyla hem Kartaca hem de Roma için büyük bir öneme sahipti. Savaşın kıvılcımı Sicilya'daki Messina kentinde patlak verdi. Kenti işgal eden Mamertinler Roma'dan yardım istedi. Kartaca'nın da Messina üzerinde hak iddia etmesi, iki büyük gücün doğrudan karşı karşıya gelmesine neden oldu. Kartaca, Akdeniz'in tartışmasız deniz gücüydü. Donanması, Batı Akdeniz'deki ticaret yollarını koruyordu. Roma ise karadaki askeri gücüyle ünlüydü. Ancak Birinci Pön Savaşı sırasında Roma, Kartaca'ya karşı bir donanma kurarak deniz savaşlarında da üstünlük kazanmaya çalıştı. Roma, Kartaca'yı denizde ve karada köşeye sıkıştırdı. Son olarak milattan önce iki yüz kırk bir yılında Egates Adaları Deniz Muharebesi'nde Roma, Kartaca'yı tamamen mağlup etti. Bu zaferle Kartaca, Sicilya üzerindeki haklarından vazgeçmek zorunda kaldı. Birinci Pön Savaşı, Roma'nın Batı Akdeniz'deki ilk büyük zaferiydi. Kartaca, bu savaşta Sicilya'yı kaybederek büyük bir darbe aldı ve Roma'nın hızla büyüyen bir güç olduğunu kabul etmek zorunda kaldı. Savaşın sonunda Roma, Batı Akdeniz'in en güçlü devleti haline geldi. İkinci Pön Savaşı, milattan önce iki yüz on sekiz ile iki yüz bir aralarında gerçekleşmiştir. Birinci Pön Savaşı'nın ardından Kartaca, İber Yarımadası'nda güç kazanmaya başladı. Kartaca'nın lideri Hamilcar Barca ve ardından oğlu Hannibal, İspanya'daki zengin maden kaynakları sayesinde Kartaca'yı yeniden güçlendirdi.
Ancak Roma, Kartaca'nın İber Yarımadası'ndaki etkisinden rahatsız oldu ve bu durum gerilimi tekrar tırmandırdı. Hannibal, denizden Roma'ya saldırmak yerine Roma'nın hiç beklemediği bir stratejiyle Alp dağlarını aşmayı planladı. Bu yürüyüş sırasında ordusunu büyük zorluklar bekliyordu. Soğuk hava, dik yamaçlar, düşman kabileler ve coğrafi engeller. Ancak Hannibal dağları geçmeyi başardı ve İtalya'ya ulaştığında Roma için büyük bir tehdit haline geldi. Hannibal, İtalya'ya geldikten sonra ardı ardına zaferler kazandı. İlk büyük zaferi Trebia Nehri Muharebesi'ydi. Burada Romalıları tuzağa düşürdü ve yok etti. Ertesi yıl Trasimene Gölü'nde bir başka zafer kazandı. Romalı bir orduyu daha tuzağa düşürerek yok etti. Cannae Muharebesi, Hannibal'ın en parlak zaferlerinden biri olarak bilinir. Roma, büyük bir orduyla Hannibal'ı ezmek amacıyla sahaya çıktı. Ancak Hannibal, stratejik bir manevra ile Roma ordusunu merkezde sıkıştırarak iki yandan kuşattı. Bu çifte kanat taktiği savaş tarihinde bir devrim olarak kabul edilir. Roma ordusunun büyük kısmı bu savaşta imha edildi. Cannae'nin ardından Roma, doğrudan büyük savaşlardan kaçınarak Hannibal'ı yavaş yavaş yıpratma taktiğine yöneldi. Aynı zamanda Scipio Africanus, İber Yarımadası'nda Kartaca'ya karşı zaferler kazandı ve Kartaca'nın Roma üzerindeki baskısını azalttı. Scipio'nun başarılı seferleri Roma'nın yeniden güç kazanmasına yol açtı. Zama Muharebesi, İkinci Pön Savaşı'nın son büyük savaşıydı. Scipio Africanus, Hannibal'ın savaş taktiklerini öğrendi ve onları kullanarak Hannibal'ı yenilgiye uğrattı. Bu yenilgi, Kartaca'nın Roma karşısındaki son büyük direnişiydi. Zama'nın ardından Kartaca ağır tazminatlar ödemek zorunda kaldı ve bir daha asla Roma'ya meydan okuyamadı. İkinci Pön Savaşı, Roma'nın dünya sahnesindeki yükselişini hızlandıran ve Kartaca'nın gücünü kıran bir savaştı. Kartaca, savaş tazminatları ve askeri kısıtlamalarla büyük oranda zayıflatıldı. Roma ise bu zaferle Batı Akdeniz'in tartışmasız en güçlü devleti haline geldi ve gelecekteki imparatorluk hedeflerine emin adımlarla yürümeye başladı. Üçüncü Pön Savaşı milattan önce yüz kırk dokuz ile yüz kırk altı arasında gerçekleşmiştir. İkinci Pön Savaşı'nın ardından Kartaca, Roma tarafından ağır tazminatlara ve askeri kısıtlamalara maruz bırakılmıştı. Ancak Kartacalılar, ticaret ve zengin tarım alanları sayesinde ekonomilerini hızlı bir şekilde toparladılar.
Bu durum Roma'nın dikkatini çekti ve Romalılar Kartaca'nın bir tehdit haline gelmesinden endişe duymaya başladılar. Kartaca, komşu devleti olan Numidya'ya karşı savaş açınca Roma'nın tepkisiyle karşılaştı. Romalılar, Kartaca'nın bu hareketini bahane ederek Kartaca'yı tamamen yok etmeye karar verdiler. Roma, Kartaca'ya şehirlerinin tamamen terk edilmesini ve Kartaca halkının denizden uzak bir bölgeye taşınmasını içeren ağır bir talepler listesi sundu. Kartacalılar bu talepleri reddederek savaşa hazırlandılar. Milattan önce yüz kırk dokuzda Roma, büyük bir orduyla Kartaca'yı kuşattı. Kartacalılar şehrin savunmasını güçlendirdiler ve Roma'nın büyük ordusuna karşı üç yıl boyunca inatla direndiler. Şehir, içeride büyük açlık, hastalık ve savaş yorgunluğu yaşasa da Kartaca halkı son ana kadar teslim olmayı reddetti. Ancak kuşatma ilerledikçe Roma'nın baskısı altında dirençleri kırıldı. Milattan önce yüz kırk altıda Roma, Kartaca'ya son darbeyi vurdu. Roma birlikleri Kartaca şehir duvarlarını aşarak içeri girdi. Şehirde haftalarca süren sokak çatışmaları yaşandı ve sonunda Romalılar şehri tamamen ele geçirdi. Kartaca, taş üstünde taş kalmayacak şekilde yıkıldı ve halkı ya öldürüldü ya da köle olarak satıldı. Bu olay, Kartaca'nın tarihi sahneden tamamen silindiği an oldu. Kartaca'nın yıkımının ardından Roma, Kartaca'nın topraklarını ele geçirdi ve bu bölgeleri yeni bir eyalet olarak organize etti. Kartaca'nın ortadan kalkmasıyla Roma, Batı Akdeniz'in en güçlü devleti haline geldi ve denizlerde tartışmasız bir üstünlük kurdu. Bu zafer, Roma'nın imparatorluk haline gelme yolunda önemli bir dönüm noktasıydı. Kartaca ve Roma Cumhuriyeti dönemlerini anlatan kanalımda oluşturduğum oynatma listelerine bir göz atabilirsiniz. Eğer hazırlamış olduğum videoyu beğendiysen kanalıma abone olup videomu beğenebilirsin.